Benim kafam nerede? Oğlum niye çekiyorsun ya? Ama burada fotoğraf da çekeriz sabah. Günaydın fotoğrafı.
Dışarıya bakalım.
Ver.
Al. Bunu, <laughs> ay biraz aşağı al.
Ay, ay, ay.
Balım. Hayır öyle değil. Şöyle tut. Şöyle heh, oradan öyle tut. Kendini de al ama.
Evet şimdi arkadaşlar odaya geldik.
Ayvalık vlogumuza hoş geldiniz öncelikle. Ayvalık'ta neler yapacağız? Bakalım. Bu arada bu ilk vlogumuz. Aynen bu şekilde. <laughs> on kere söyledim diye bakıyor. Aa! Ta. <laughs> Şaka şaka. <laughs> Gel diye. Tamam. Şimdi aşırı açız. Büyük aşırı açız. Işık buradan güzel. <laughs> Büyük badireler atlattık.
Sen her yerden gidersin.
<laughs> Neyse.
Oğlum ne kolumu bırak benim.
Ama düzgün tutmuyorsun.
Tripod mu benim kolum?
<laughs> Ama böyle tutuyorsun baksana.
Ah, tamam hadi konuş. Ah, hadi. Kamera sende. Ah seni çekiyor. Ah. Ah hadi ah.
Hayır öyle olmaz ya.
Ha, ya. YouTube yanmadı.
YouTube ya. En iyisi neydi? Musti miydi?
Tamam.
Mesut Mesut. En iyisi Mesut Büfe'ymiş. En iyi Ayvalık tostu Mesut Büfe'de varmış. O yüzden oraya gideceğiz. Onu deneyeceğiz.
<laughs>
Bu ne?
Hı?
Ne?
Ah. Fetto batıracak.
Normal mi?
Normal.
Normal.
Bir tane çıtır tavuk da var. Olsun. Bir tane de. Bir tane de bir tane bir tane bundan.
Biz bugün kahvaltıya geç kalacağız. <laughs> Kadir dedi ki saat sekiz buçukta gidelim kahvaltıya. dokuzda kahvaltı bu arada. Benim niye gözlerim böyle?
Teknoloji.
Teknoloji. sekiz buçukta gidelim dedi. Saat onu geçiyor şu an. Kahvaltıda dokuzdan on bire kadar. Biz sadece kahvaltı dahil bir otele geldik. Gözlerim şişmiş mi? Ne olmuş ya? Geç de yatmadık. Niye böyle oldu?
Oğlum yol yordu bizi, yordu.
Ay dün neler biz yaşadık aslında da.
Yorgunuz o yüzden.
Biz dün neler yaşadık aslında da sizin haberiniz yok. Neyse anlatamayacağım. Gitmemiz lazım. <laughs> Diyormuşum şimdi. Bye.
Şimdi bebek gibi kız. Ve bak burada modern hırsız.
Mesela ben de şey istiyorum. Kafam olsun. Oturayım. Güneşsin.
Tane.
Burası biraz soğuk. İçeride yedik ve
Oh yeah.
şurayı, şurayı alacaktık. Onları ben istemedim.
O direkt buraya görüyor çünkü.
Direkt burayı istemedim ben orayı. Şu köşeleri istedim. Şu köşe odaları. Onlar kalmamıştı. O yüzden maalesef şu bizim şöyle yanda. Yandan aldık ama yine denizi güzel görüyor. Değil mi?
Ben de kullanacağım.
Aynanın önünden çekil dedim diye.
Ben de kullanabilirim abla.
<laughs> Üf. Bu.
Ben de kullanabilirim. Bunu basayım sana.
Ay tamam tamam kullanırsın. Hayır hayır.
Hani burada?
Üstümdeki tulumu Trendyol'dan sipariş verdim. Şey tam ben <laughs> ben ben evden çıkmadan gelmişti. Ben de hop valize attım geldim. O yüzden etiketi üzerinde.
Ben de Trendyol'dan Ceyda'ya sipariş verdim.
E, memnun musunuz? Yorumlarınızı alalım.
Ee, memnun kaldık diyebiliriz. Hmm.
Diyebiliriz derken?
Ay.
<laughs>
Hayat çekildi.
Öyle yani, o yüzden bunu giyeceğim bugün. Çok tatlı oldu bence. Bayağı güzelmiş. Şöyle kapatabiliyorsunuz. Bir de.
Oha, fermuar da ne işe yarıyor diye düşündüm ben. Fermuar koymuşlar oraya ama niye koymuşlar diye düşündüm yani.
Bir de böyle oluyor.
Ceyda'nın o infoyu geçmesi güzel oldu.
Ben şu an içime bir de böyle bir şey giydim. Beyaz bir şey. Böyle giyeceğim bugün. Nasıl hoş. Güzel olmuş mu iş? Biraz bir tık uyumsuz olduk ama iyi bence.
Yo, bence gayet iyi oldu.
Bence güzel.
Bence gayet iyi oldu.
Bence de güzel. Şu an Cunda'ya geldik. Böyle çarşı gibi bir yer var. Yani burası bildiğiniz İzmir. İzmir Seferihisar gibi, Ayvalık, Ayvalık diyorum. İzmir Seferihisar gibi, Alsancak ne? Tutturamadım. İzmir Seferihisar gibi, Alaçatı gibi bir yer yani. Şu anda bu çarşı. Ama tatlı. Ay saçım. Ama tatlı. Güzel. Ben magnet biriktirdiğim için ikimizin gezdiği yerlere o yüzden magnet bakıyoruz. Sokaklar aynı Alaçatı sokakları ya. Ve Kadir bu ayakkabısını giydiği için çok mutsuz. <laughs>
Ya ondan rol yapma.
Biz şimdi Cunda'dan, Cunda'dan tekrardan Ayvalık'a geldik. Ayvalık'ta burada Kırlangıç diye bir e, neydi? A V M gibi şuralar. A V M gibi. Bir de arkayı göstereceğim. Arkası da şuralarda deniz. Çok beğendim burayı. Çok tatlı yani. Biz şimdi kahve içmeye geldik buraya.
Evet.
Evet.
Şöyle. Evet, A V M ile burası çok iyi değil mi? Üf, maşallah. <laughs> Biz otele geri geldik. Üstümüzü falan değiştik. Şuraya bakacağım. <laughs> Üstümüzü falan değiştik. Ondan sonra ben hafif böyle makyaj yeniliyorum. Şimdi buradan çıkıp Cunda'ya tekrar gideceğiz. Şöyle kombinler.
Şimdi kombinler.
Ve şimdi geldik. Şurası. Pizzacı, gideceğimiz pizzacı. Ama şuradan gelsen de gözüküyor.
<laughs>
<laughs> Ama şey yani çok dolu. Sıra yok. Yer yok.
Evet.
Sıraya girdik. Bizi arayacaklar.
Arayacaklar.
Arayacaklar. Üst tarafı aslında var. Boş ama kullanılmıyor şu anda.
Sezonu açmamışlar.
Açmamışlar üst tarafı. Böyle yani bekliyoruz. Çok merak ediyorum pizzasını yalnız.
Dur bizi fotoğraf çekeyim hele.
Bakayım gelse. Karar aşaması. Dadan, dadat dadan, dadat dadan. Kararım ne?
Bilemedim.
Aa.
Şu dört peynirli mi margarita mı olsa?
<laughs> Margarita.
Hı?
<laughs>
Gel. Nereye gidersin Osman'ım?
Arkadaşlar. Şöyle duruyor.
<laughs>
<laughs> Şaka. Şaka şaka.
Fiziğin miziğin çok güzel abi.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Hocam mı? Evet hocam.
<laughs> Çekeyim.
Bak al. Al. Al.
Bravo. <laughs>
Kız benim şey.
Ama bak bir şey diyeceğim.
Erkek halim.
Orada şey söyledi.
Kız halim.
Kızlar birbirine söyledi. Çocuk bilerek sana pas attı. Çocuk Kadir'e pas attı. Kadir de topa dokundu sadece. Bravo bravo. <laughs> Kız diyor ki geldi Kadir'e diyor ki abi abi kanat ver.
Ben de
<laughs>
sen diyorsun ki kanadım yok ki benim diyor ki o zaman kirek ver. <laughs>
Saçlarım aşırı kötü duruyor ama yapamadım. Neyse. Ve şimdi çıktık otelden. Artık bitti otel, gidiyoruz. Yani yapacak çok bir şey yok. Artık eve gidelim dedik. Gördük göreceğimiz her yeri. Şu Kadir de sağ olsun. <laughs> Her şeyi taşıyor. <laughs> Benim böylesi ben de böyle yürüyorum.